Değerli basın mensupları, burada bir pano var. Bir pano da şurada var. Bu mektupları sizlere okumak istiyorum. Burada Cahit'in mektubu var. Kimin mektubu var? Evet, Cahit'in. Hemen Cahit'in mektubunu okuyorum. 3 Aralık 2024 tarihinde Gazze, Filistin hassasiyeti nedeniyle tutuklanan ve Metris cezaevinde tutuklu bulunan Cahit'in mektubu. Tüm isteğimiz, tüm derdimiz Gazze'deki soykırımı durdurmak, İsrail'e bu topraklar üzerinden bir iğne dahi olsa gitmesine engel olmaktır. Unutulmasın ki SOCAR İsrail'e bizim topraklarımız üzerinden petrol gönderiyor. Biz buna engel olmak istedik. Gayemiz tam olarak buydu. Özgür Filistin'in sevincini yaşadığımız günlerde buluşmak dileğiyle. İnşallah o günlerde Cahit kardeşimizle birlikte oluruz. Bir diğeri Şeyma Yıldırım'ın mektubu. Diyor ki Şeyma kardeşimiz tutuklu bulunduğu Silivri Kapalı Cezaevinden, Filistin davasından burada bulunduğum için gurur duyuyorum. Dışarıdaki Filistin destekçilerine güveniyorum. Free Palestine. Şeyma Yıldırım, Silivri Kapalı Cezaevi. Bu utanç bize yeter. Acaba diyorum 9 vatandaşımızın bu nedenle tutuklu bulunduğundan Sayın Cumhurbaşkanımızın haberi mi yok? Bu kötü bir iletişim, bu kötü bir strateji, bu çok kötü bir algı ve olgu yönetimi, bir kere daha dikkatleri çekiyorum. Bu kardeşlerimiz, şuurlu gençlerimiz olarak bu davaya sahip çıktıkları sürece biz de bu kürsülerden onların sesi olmaya devam edeceğiz.